Ses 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 ses. Hepinize merhaba arkadaşlar, bizlerle birlikte E T S iki oynayacağız. Evet, e, tır alacaktım. Alamadım bir türlü. Neden? Çünkü oyun çöküp çöküp duruyor yeni güncelleme geldiği için. Evet, kırk dokuz tane modumuz var. E, kariyere devam et diyorum. A- arkadaşlar nasılsınız? Uzun zamandır video gelmiyor. Telefonum, webcam, kayıt falan filan alıyorum. Yani yeni tırlar geldi bu arada. Onları size gösteremiyorum çünkü oyun çöküp çöküp duruyor. Bu sefer Volvo tur alacağız arkadaşlar. Ee, wow! Direksiyon setimi görüyorsunuz, vitesimi görüyorsunuz, beni görüyorsunuz. Tabi çok şöyle yaklaşınca görebiliyorsunuz en fazla. Yani şu an görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bir bakayım. Lan ne oldu? Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Heh. Şöyle, evet, görüyorsunuz şu anda. Yani biz şu bir oyun açılsın bir, birazcık uzun sürüyor. Hem ama inşallah çökmez oyun. Çünkü hem O B S'ten kayıt alıyorum hem şeyi falan filan, bayağı bir uygulama açık altta da, yani bayağı çok fazla değil de işte uygulama açık birazcık fazla. Evet, e, kaç paramız var? yüz milyon paramız var. yüz bir seviyeyiz. Böyle şeyler yapacağız. Neden böyle bir şey yaptığımı asla sormuyorsunuz. Yani nasıl yaptığımı anlatacağım. Yani sorarsanız anlatacağım. Evet, hemen buradan gelip Volvo, Volvo ya da onun yerine direkt aman da yakın bir yerden seçilen galeriye git demeyelim. Çevrimiçi olarak satın al. Abicim en pahalısını alacağım direkt. Nerede en pahalısı? Bu mu? Hmm. Ama direkt özelleştireceğiz zaten. Evet, şimdi kabin şeysi, onu bunu boş ver. Tamam, motor, şanzıman. Tam bu iyi. Şimdi direksiyon kısmına geldik. Böyle iyi ya. İyi böyle. Pardon. Heh. Boya olarak ne alsak ne alsak. Oy bak, mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Neden böyle video yapıyorum? Hava soğuk o yüzden. Çakar takacağım. Direkt takacağım yani. Var zaten. Ama çakar ışıkları buraya gelmiş mi şimdi? İlk önce o önemli. Bir ton modum var. Gelmiş, tamam. Bu iş cidden güzel oldu. Şimdi e, ben bu modifiye birazcık fazla uzun sürecek.
Şöyle koyayım. Tamam ya, çok da bir şey koymaya gerek yok zaten. Şu ön şeyi değiştireceğim. <laughs> Hep Scania şeyleri var. Neden ben Scania ile oynadığım için hep oyunu. Yok sen Scania, Scania, Scania. Abi keşke şey, şey olmasaydı ya. Yani oynayabilseydim. Şimdi baksana Scania, Scania. Ay aynen bak göz. Green, eye, blue, blue, <laughs> blue, blue. Au, au. Neyse. Türk olduğumu çok belli ettim. Zaten Türk'üm de. Okey. Ee, buraya ne koysak? Buraya da şöyle yapak. Güzel bir şey gelirse ondan koyak ya. Scania diyor hep. Yok yok, çıkart bunu çıkart. Aman tanrım dedim. Aman. Neyse. <laughs> Ha, bu şeyden. Tamam koyalım bunu. Ama bunu nasıl kaldıracağız abi? Direksiyonu da şöyle yapak da. Hay. Gitmedi lan. Acaba gitti de ben mi körüm? İlk. Hay. Bir dakika ya. Üf. Özelleştir şimdi. Abi yaptığımız hataya bak ya. Sinirim bozuldu vallahi ya. Neyse en azından ağır yük taşıyacağız. Ya ağır yük taşıyacağız bu arada. Ağır yükün de modu var bende. Tamam. Boyada şunu yapalım. Sevmezseniz değiştiririm. Tabi yorumlar kapalı değilse. Yüzü, yüzümü göstermedim. Biz şu dış pardon dış tasarımını sonra yapalım. Yani sonra yapak ya. Şu an uğraşmayı uğraşmak hiç istemiyorum. Direksiyonumuzu da değiştirelim. Buraya tabii ki de Scania değil. Göz.
Buraya mavi. Amber mi? Ne diyorsunuz? Neyse. Bir iki aşık kafaları karışık, bir sağa baktık bir sola baktık. Nasıl oldu biz de şaşırdık. Kenya'ya gidecektik. Konya... Neyse ben konuşmayayım ya. Bir iki aşık kafaları karışık, bir sağa baktık bir sola baktık. Nasıl oldu biz de şaşırdık. Kenya'ya Konya'ya gidecektik, Kenya'da kaldık. Hadi ben gerizekalıyım da sen benim peşime ne, neden geldin ben mal Nurullah, mal Nurullah, mal Nurullah, hey. Şimdi annem gelecek. Anam ne karışır karışır. <laughs> Yok şaka yapıyorum. Annem öyle bir şey demez bana. İkiye şerk, şer, köpke balığı koyduk oraya. Tabii ki de burada Scania logosu olmazsa olmaz. Scania'nın şu logosunu koyalım. Bence tırın içi çok güzel oldu. Tabii ki de bana göre. Bir iki aşık kafaları karışık, bir sağa baktık bir sola bak. Nasıl oldu? Neyse artık aynı şarkıyı söyleyip durmayayım. Şu yüzümü de açayım, terledim. Çökme ya. Oh. Tamam ben yanlış konuşamadım bir dakika. Ben yanlış tuşa ben yanlış tuşa basıyormuşum ha. Dedim ki aha bittik. Bittik demedim mi? Aha sıçtı. Ben biliyor musunuz yani şimdi? Ben ne diyorum ya? Ya. Şimdi tabii ki de ben iki dorse alamıyorum bu arada. Neden diye sormayın. Alamıyorum işte. Çöküyor oyun. Bildiğiniz oyun çöküyor yani. Aa dur ben özelleştirme yaptım. Bir de dorse alacağız. Sonra yük götüreceğiz arkadaşlar. Allah'ım inşallah kayıt durmamıştır. Bir ton şey yaptım. Artı bir dört dingil. <laughs> Ding ne diyorsun oğlum? Dingil mingil ne diyorsun oğlum? Allah dövecekler bizi ya. Abicim. Siyah olacak. Ne? Tamam yeter. <laughs> Yeter vallahi takipte döver.
Bir iki aşık kafaları karışık. Neyse. Şu iş yapmak da zor ya, ben sevmiyorum. Ama video için yapacağız. Bir kaç dakika kaldığına bir bakayım. Yani. Aa dokuz dakika olmuş lan daha. Daha fazla olmamış ki oğlum. Daha fazla olmamış. Vallahi daha fazla olmamış abi. Vallahi kızmayın. yirmi dakikalık falan yapacağım ben zaten bu videoyu ya. Hem uzun, bakın hem uzun video, hem uzun yol, hem uzun video, hem de ağır yük, ağır. Bilmem kaç ton vallahi. Ama tabii ki de çılgın tır şoförü olarak asla e, güzel sürmeyeceğim. <laughs> Yok, süreceğim doğru düzgün ama kendi stilimde. Aha, çakar lambası. Uzun. <laughs> Dorsemizi de alalım. Satın al. Bu arada Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş. Arkadaşlar. Tamam, şimdi çekici yöneticisi diyelim. Ee, evet, çekicimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, çıkalım artık ama. Heh, tamam. Şimdi çekicimiz geldi. Çekicimizi ilk çalıştıralım. Uhuhu, çok iyi. Tamam. Şimdi ben kendi bir ayarımı yapacağım. F dört bir. Bunu direkt fullüyoruz. İsterseniz benim de kendi ayarımı da yapabilirsiniz. Bu seksen altı. Ya da bu, bu çok oldu ya. Böyle iyi. Şu şeyi de kapatalım. Konya'ya gidecek. Konya'ya gidecektik. Konya'ya. Arkamızda da dorseyi bağlayalım. Bağladık mı dorseyi? Arkamızda dorse var mı? Var. Ve o zaman arabayı stop yaptık. Aa, bu şey onda yok. Bak, arabayı durdurduğumda şu direksiyon yani yukarı kalkıyordu, o yok. Hayır. Of. Dorseyi de. Ay dorse gibi ya. Uzun ya bir de dorse.
Dorseyi nasıl taktım ya? Kurtarırız değil mi? Kurtarırız oğlum. Yok yok kurtarırız. Abi yaşadığımız ilk olaya bak, çıkamadım ya. Dorseyi öyle bir takmışım ki çıkamadım ya. Çıkamadım, çıkamadım. Çıkamadım. Neyse kamerayı çok yakayım. Bakın ekran, bakın ben. Lan dur bir, bir bakalım hiç kaza yapmış mıyız? Oha, arabamız mükemmel durumda. Şimdi yük alacağız, evet. İçinde dolu var. Bir, iki, üç. Yük ağırlığı yirmi bir tonluk. Ee, buraya Aber'den <laughs> Ab ne diyor? Aberden'e biz bir hızlı yolculuk yaparım. Yapalım. Aberden ne diyorsun? Buradan çık. Bak ben konvoya bir kere girmeye çalıştım. Hepsinde de oyun çöktü ve oyunu kaç kere sıfırladım. Söylesem aklınız hayaliniz durur. Durar. Biz iki aşık, kafaları karışık. Neyse. Ah bacağımı vurdum. Neyse. Ben her şeyi neyse neyse. Evet. G P S olarak. Evet, G P S olarak.
Yolunuz açık olsun.
Aa, aa aynen bende şey vardı.
Sağa dönün. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Oğlum biz yaptırırız.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Biz yaptırırız kardeş. Yaptırırız. Ne diyor?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Tam sus la. Ama sinirlenme, şu kameraya vur. Güzel. Ama ben şöyle bir farlara bir geleyim. Ben bir Gösterme lambalarını fulle. Üf. Mükemmel tırımız var ya. Mükemmel. Bakalım kaç kilometre gideceğiz? İyi, dört kilometre. Güzel.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağda kalıp sağda dönüyormuşuz. Sinyalimizi verelim.
Sağa dönün.
Yavaşlamadan izle.
Yolculuğunuz sona erdi.
Nereye park edeceğiz? Oraya mı gideceğiz? Dur ben birazcık hızlı bıraktım. Abi dorse kurtar. Kurtar. Şey iyice Rus oldu. <laughs> Ee, buradan acaba döner miyiz? Dönebiliriz. Döneriz, döneriz, döneriz. Abi bildiğiniz geri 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 girmem gereken yere düz giriyorsun. İşte be. Onu da giremedik. Neyse ya işte yaptık mı yaptık.
Yola koyulalım.
Bir bakalım çakıyor mu? Kayıttayım. Kayıttaymışız. Ve kaç kilometre gideceğiz? Tam tamına iki yüz otuz dokuz kilometre gideceğiz arkadaşlar.
Sağa dönün.
Bir tane şarkı patlatıyorum ben. Ya durun ya, tabletten neden açıyorum ki? Abi inşallah burayı çekmiyorum. Sadece oyunu çek. Oyunu çek yoksa
S ikiye gireceksiniz.
ee, grafik modu değil.
Şarkı. Hay. Birazcık saçma sapan durduğumu ben de farkındayım.
Kahvaltıda paylaşılan her an Nutella'yla.
Tamam. Ee, <clears throat> ha tamam, buna boş verelim şarkıyı ya. <laughs> Ben tabletten açıyorum. Açmıyorum, bir dakika. Abi çekil. Tamam, bir şey yok. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Şu an ses geliyordur. Seni severdim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Neden durdurdum? Neyse, kulaklığa vurmayacağım. Neden mikrofon yok başka? Neden durdurdum? Tamam, bu kadar ya. Bitti. Bitti abi. Tamam. Bit- bitecek zaten video, yeter. Kay yirmi bir dakika olmuş oğlum. Oğlum bak vallahi vururum ha. Neyse. <coughs> Arkadaşlar yirmi bir dakika olmuş video. Bak bakıyorum şurada. Ya al bakıyorum işte, al. Şurada şurada yazıyor. Şur yazıyor işte şurada. O yüzden ben bit- bitiriyorum videoyu. Kaydı durduruyorum. Hadi bay bay.